Başlarken hurdacıkları geze geze, sanayideki hurdacıları dolaşa dolaşa, parçacıları dolaşa dolaşa, oradan görmüş olduğum herhangi bir parçayı, herhangi bir kullanacak olduğum e, rot balans kollarını olsun, yaylar olsun, helezon yaylarını olsun, nerede kullanacağımı düşünerek toplamaya başladım. Diyelim ki helezon yaylarını ayaklarda, ondan sonra bazı dikiş makinesinin içindeki masır dediğimiz iplik tutanlara, gözlerde, heykellerin, oralarda kullanmaya başladım. Ve ilk başta neyle başlayacağımı bilemiyorsun ki. Demirciyiz ama biz normal yıllarımızı vermişiz. İlk başta neyle başlayacağız? E, yapar mıyız, yapabilir miyiz diye başladık. Tabii akabinde arkası devam etti artık. Ya önemli olan bunu hayal edip yani beyninizi yerleştirmek. Tabii benim de bunlarla ilgili herhangi bir çizimim, herhangi bir ölçüm yok yani. Ben normalde başlayacağım zaman beynime resim olarak yani bunun hepsini yazıyorum. Öyle başlıyorum. Ondan sonra bikini yaptım mesela. Şu bikiniyi de.
Tamam.
Hocam bu e, sağlık
Çok güzel olmuş değil mi? Ben beğendim yani.
E, hobim olduğu için, geri dönüşümde çok sevdiğim için topladığım olduğumuz mesela kaşıklardan, çatallardan, yani malzemelerden değerlendirerek kartalımızı öyle yaptık. E, kobra yılanımızı yine kaşıklardan yaptık. Ha, bütün arı parçalarından geri dönüşüme, tabii yine gelecek çocuklarımıza alıştırmak için küçük bir parçanın dahi değeri olduğunu onlara göstermek için bu geri dönüşüm o şekilde başladı. Ben şimdi satma olarak yani kendi dükkanımızı bunu sergileme amaçla başladım. E, tabii siparişler geliyor. Şu an Ankara'ya göndermiş olduğum bir ürünüm var. O normalde hani parayla gelen bir ürünüm oldu ilk defa. Hem de Ankara'da onu görsünler istedik yani yapmış olduğumuz sanatı görsünler diye. Demir döven, e, ahilik yani sanatçısı olarak bir heykel yapmıştım. Zaman bakımından yapacak olduğum mesela robotun durumuna göre, kullanacak olduğum malzemeye göre hani bir haftayla e, yani iki ay, üç ay süren robotlarım oluyor.
Hocam buradan da bir röportaj alalım.